Konya Taşan Makina on üç Kasım iki bin yirmi beş. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
İyisin değil mi inşallah?
Şükür abi, sizleri sormalı.
Elhamdülillah Rabbil Alemin. Sen henüz yapma da ben göstereceğim. İki elle sakın alışmayacağız zaten. Bir alışsan öyle gider. Şimdi tüpü birazcık açacağım ben. Bir saniye dur. Bana doğru biraz getir tüpü sana zahmet. Dur. İyisin değil mi? Nereden geldin?
Antalya abi.
Antalya'nın neresi?
Antalya Aksu.
Aksu. Çok güzel abi.
Aksu yani.
Hoş geldin, sefa getirdin. Dur, sen onu koy ver, atıver çubuğuyla birlikte. Hatta çubuğu al gerçi. Şurada bekleyelim. Evet. Evet. Evet, hemen şöyle. Abi çubuğun her tarafını temas ettirmek çok önemli. Bir yerde bekliyoruz. O kendi gelecek. Kafadan uzak duruyoruz. Kafadan uzak duruyoruz. Şöyle çöpe attık. Evet. Uzun uzun göstereceğim inşallah. Birkaç tane göstereyim, ondan sonra direksiyon sende. Sen, sen yapacaksın inşallah. Çok basit abi, hiç merak etme. Pamuk şeker elyaf gibi mi değil mi arkadaş? Bir bak bakalım inşallah.
El yaptım abi.
Değil mi? Pamuktan ziyade elyaf yani maşallah. Evet. Abi çubuğu fazla avuçla. Kibar avuçlama. Çok avuçla olmaz. Çok avuçla abi. Ha? Üstüne yat abi. Nerede çoksa üstüne düz yat. Her tarafını değdir. Ha? Kebap. Çevir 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 çevir. Çevir olmaz. Çok çevir ki gelsin. Kafadan uzaklaşsın diğer şekilde. Burada dur. Öyle çevirmeye devam et. Ama kafadan uzak dur. Şimdi doksan dik tutmak demek. Dik dik tut. Şöyle ha. Kebap çok güzel abi. At çöpe abi onu bir. Sıyır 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 sıyır. Ha? Üstüne düz yat abi. Düz yat. Çevir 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 abi. Çevir abi. Ee, o, ya, e, sıcak şeker bir şey yapmaz. Devam et inşallah. Olmaz, düz yat. Ucu zaten doluydu. Dik tuttuğumuzda ucuna sarmak için dik tutuyoruz. Karşıya zıpla abi. Git değil de zıpla. Yok, çöp attın, önemli değil. Nerede çoksa üstüne yat abi. Şeker alalım, şeker dökelim. Evet. E, çevirmeye devam et. Oğlum e, sürekli çeviriyoruz abi. En önemlisi. Evet. Şöyle bir şeker dök. Dışına dökmeden dök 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 doldur. Ben sana söyleyeceğim inşallah. Doldur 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 doldur. Dur tamam. Dur tamam. Tamam, yere koy ver abi. Çevir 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 abi. Çevir abi çevir abi çevir abi. Ha dik tutabilirsin.
Elin ham, çeviremiyorsun. En önemli şey o. Alışacaksın Allah'ın izniyle. Nerede çoksa üstüne yat abi. Çok önemli bir şey. Ne önemli? Üstüne yatıp her tarafını değdirmek. Sar sar sar. En önemlisi çeviremiyorsun. Elin ham, e, elin acemi. Dik tut abi. Ucuna da sar. Ucu ya zayıf kaldı. Çok güzel abi. Düz yat abi. Şuraya düz yat. Hayır. Şöyle düz yat abi. Ha şöyle açılı düz. Düz dedim. Ha. At abi çöpe. Makine ne kadar sessiz görüyor musun abi?
Makine çok iyi abi o konuda.
Maşallah.
Şey konusunda.
Düz yat. Orada dur abi. Yamuk dur. O şekilde biraz elini çıkar abi. Karşıya zıpla abi. Zıpla. Hayır git değil de şöyle köprüden zıplayacaktın. Bir zıpla abi karşıya. Köprüden zıpla abi. Öyle değil bak. Şöyle köprüden zıplayacaksın. Birazdan inşallah söyleyeyim, o zaman yap.
Öğreneceğiz abi.
Tabii ki. Tabii ki. At çöpe. Üstüne düz yat abi. Çevir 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 çevir. At çöpe abi. Üstüne düz yat. Şunların üstüne düz yat abi. Çok güzel abi.